Bu metindeki altı çizili ifadeleri ben, siz, sen, onlar sözcüklerinden uygun olanıyla tamamlayınız demiş. Aşağıda boşluklu yazmış. Ben bir metni okuyayım. Günlerden bir gün bir ayı ile bir karga arkadaş olmuşlar. Karga ayıya demiş ki, madem arkadaş olduk birlikte hareket etmeliyiz. Her konuda birbirimize yardımcı olmalıyız. Gel, seni güzel bir üzüm bağına götüreyim. Bu sözler üzerine ayı ile karga yola düşmüşler dedi. Bakalım nokta nokta arkadaş olmuşlar. Kim arkadaş olmuş? Onlar. Buraya onlar gelir. Nokta nokta demiş. Kim demiş? O demiş. Nokta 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 hareket etmeliyiz. Kim hareket etmeliyiz? Biz hareket etmeliyiz. Biz dedim. Ç nokta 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 yardımcı olmalıyız. Ee, kim yardımcı olmalıyız? Yine burada ne olacak arkadaşlar? Biz olacak. Biz yardımcı olmalıyız. Nokta nokta gel. Kim gel? Sen gel. Buraya sen dedim. Nokta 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 götüreyim. Kim götüreyim? Ben götüreyim. Buraya ben dedim. Daha okunaklı yazayım. Ben. Nokta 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 yola düşmüşler. Kim yola düşmüşler? Onlar. Buraya da onlar gelecek. Etkinliğim bu şekilde tamamlandı. Yani A onlar, B o, C biz, Ç biz, D sen, E ben, F onlar şeklinde tamamlanacak. Aşağıda yer alan etkinlikteki ifadelerin bazıları doğru, bazıları yanlıştır. İlk kutucuktan başlayarak verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek yönlendirici okları takip ediniz. Son olarak ulaştığınız kutucuğun numarasını yazınız dedi. Bakalım arkadaşlar. İlkbaharla birlikte kuşlar daldan dala konmaya başladı cümlesinde e, yüklem başladı. Özne ise kuşlar sözcüğüdür. Evet, başladı yüklem. Başlayan kim? Kuşlar özne. Doğru. Bu taraftan devam edeceğim. Burası elendi. Ela kırılacak eşyaları ayrı bir yere koydu cümlesinde yargı bildiren bir sözcük yoktur. Hayır, yargı bildiren bir sözcük vardır. Bakın koydu, yere koydu. Yaptığı bir eylemi anlattı, yargıyı bildirdi. Dolayısıyla e, burada verilen cümle yanlıştır. O zaman benim ulaşacağım çıkış iki numaralı çıkış olmalıdır sevgili arkadaşlar. Ulaştığımız çıkış ikidir. Öznenin insan ya da başka varlıklar olması da yüklemin tekil veya çoğulluğunu etkiler. Eğer özne bitkiler, hayvanlar, cansız varlıklar ya da soyut kavramlarsa ve cümlede kişileştirme yoksa e, yüklem daima tekil olur. İnsanlar çoğul özne olduğunda ise yüklem tekil veya çoğul olabilir. Bakalım. Buna göre aşağıdaki cümlelerin yüklemlerini tekil çoğul olma yönünden inceleyiniz. Boş ve boş bırakılan yerleri örnekteki gibi uygun şekilde tamamlayınız dedi.
İlk cümleme bakıyorum. Tarlayı kazması için onlar izin verdi cümlesinde yüklem çoğul da tekil de olabilir. Çünkü özne çoğul insandır demiş. Güzel. Bakalım buraya. Komşular en küçük şey için bile birbirlerine muhtaçtırlar cümlesinde yüklem çoğul da tekil de olabilir. Çünkü özne diyeceğim çoğul insandır. Diğer cümle, bir akşam arkadaşlar bize gelecekler cümlesinde yüklem e, çoğul da yine aynı şekilde yukarıdaki gibi tekil de olabilir. Çünkü özne yine buradaki gibi çoğul insandır yazacağım. Ormanda Kasım ayının gelişine en çok çınar ağacı duygulanırdı cümlesinde yüklem çoğul olamaz. Çünkü şimdi yüklemim duygulanırdı. Duygulanan kim? Çınar ağacı. Bakın öznem tekil. Özne tekil olduğu için yüklem çoğul olamaz. Çünkü özne tekildir diyelim. Devam ettim. Diğer cümlem çınar ağacının dalları tek tek ayrılmaya başlamışlardı cümlesinde yüklem çoğul nokta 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 çünkü nokta nokta dedi. Ee, yüklem çoğul olamaz diyeceğim. Burada demek ki bir özne yüklem uyumsuzluğu var. Çünkü e, özne çınar ağacının dalları, özne insan dışı varlıktır diyelim. İnsan dışı varlıktır. Kısaltarak yazdım. Kuşlar yeni bir yuva yapmış cümlesinde diyor. Yüklem çoğul e, olamaz. Çünkü özne insan dışıdır diyelim arkadaşlar. Bu şekilde tamamladık. Cümlede öznenin ifade ettiği şahıslarla yüklemin bildirdiği kişi arasında bir uyum olmalıdır. Evet, güzel. Yüklem her zaman özneye uygun kişi eklerini almalıdır. Buna göre aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun kişi ekleri almış yüklemlerle tamamlayınız. Bakalım. Ablam ve sen nereye nokta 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 soru dedi. Nereye gidiyorsunuz diyebiliriz. Gidiyorsunuz. Bakın öznem çoğul, ablan ve sen, e, yüklemim çoğul, ablam ve sen. B. Hepiniz beni nokta nokta nokta. Hepiniz beni dinleyin dedim. Uygun bir şekilde. C. Annem ve babam yıllar önce Antalya'dan nokta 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 gelmişler diyebilirim.
Veya Antalya'dan buraya göçmüşler diyebilirim. Gelmişler dedim. Sen ve ben artık tatile nokta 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 ne diyebiliriz? Çıkmalıyız diyebiliriz. Çünkü biz oluyoruz. Ya da çıkalım da diyebiliriz. Çıkmalıyız. Nokta. D. Ben ve bir sen bu konuyu aramızda ne deriz? Halledeceğiz veya hallederiz diyelim. Hallederiz. Bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda her zaman söylüyorum kitabın başından beri, e, boşluğa getirdiğiniz kelimeler farklı olabilir. Ancak burada ne istiyor benden? Uygun kişi ekleri almış yüklemlerle tamamlayın diyor. Önemli olan uygun kişi ekini alması. E, kelimeler farklı olsa da e, eklerimin e, doğru olması önemli. Dolayısıyla bu şekilde tamamlayabiliriz diyeceğiz etkinliği.